Avrupa'da araçları olanları ilgilendiren bir gelişme var. Birçok ülkede on binlerce araç geri çağrılıyor. Bu araçlarda ölümcül bir hata tespit edildi. Bu geri çağırmayı sakın göz ardı etmeyin.
Otomotiv devi Stellantis yakıt sisteminde tespit edilen tehlikeli bir hata nedeniyle büyük bir geri çağırma kampanyası başlattı. Sorun, yakıt enjeksiyon sistemindeki yüksek basınç hattı ve yakıt rayı arasındaki bağlantıların hatalı sıkılmasından kaynaklanıyor. Geri çağırma Opel, Peugeot, Fiat, Citroën ve Alfa Romeo markalarındaki birçok popüler modeli kapsıyor. Bu modeller arasında Opel, Grandland, Corsa, Mokka, Frontera, Astra, Peugeot'un iki yüz sekiz, üç yüz sekiz, dört yüz sekiz, iki bin sekiz, üç bin sekiz, beş bin sekiz modelleri, Fiat Grande Panda altı yüz ve Citroën'in C üç, C dört, C dört X, C beş, C beş X, C beş Aircross modelleri bulunuyor.